Taşhan adıyla da anılan Rüstempaşa Kervansarayı, Kanuni Sultan Süleyman'ın sadrazamı Rüstem Paşa tarafından bin beş yüz altmış bir yılında yaptırılmıştır. Yapı Osmanlı kervansaray mimarisinin şaheser örneklerinden biridir. Burası yolcuların gece ve gündüz her çeşit ihtiyaçlarının karşılandığı yerdir. Rüstempaşa Kervansarayı'nda imarathane, mescit, dinlenme yeri, bezirgan dükkanları, deve, eşek, öküz, manda ve atların bağlandığı bölümler yapılmıştır. Ancak bunların bir kısmı günümüze ulaşamamıştır. Batıya bakan beşik tonozlu giriş kapısı üzerindeki kitabede Erzurum'un Serhat şehri olması dolayısıyla buraya ribat denildiği dikkat çekmektedir. Ribatlar sınırları korumak amacıyla içerisinde kırk elli civarında akıncı birliğinin bulunduğu bir çeşit ileri karakol binalarıdır. Osmanlı Devleti sınırlarının zamanla Tiflis'e ve Hazar Denizi'ne kadar genişlemesiyle buraya konak, barınak, ahır ve alışveriş merkezi özellikleri kazandırılmıştır. Rüstempaşa Kervansarayı dikdörtgen bir avlu çevresinde kesme taştan yapılmış revakların arkasına sıralanmış odalardan oluşan iki katlı bir yapıdır. Doğu ve batı yönünde sivri kemerli ve tonozlu iki kapıdan girilen avlunun çevresinde otuz iki oda bulunmaktadır. Üst katta koridor çevresinde sıralanmış basık tonozlu odalar bulunmaktadır. Buradaki süslemeler daha sonra yapılmıştır. bin dokuz yüz altmış beş yılında önemli bir restorasyon geçiren kervansarayın batıya bakan ön cephesi hafif ileri taşırılmış, altta beşikli tonozlu derin bir giriş, üstte de kervansaray yöneticisine ait bir oda bırakılmıştır. Kervansaray günümüzde oltu taşı esnafının imalat ve satış yeri olarak hizmet vermektedir. Oltu taşından yapılmış başta tesbih, yüzük, gerdanlık olmak üzere onlarca çeşit hediyelik eşyanın satışı burada yapılmaktadır. Şehir merkezinde yer alan yapı bin beş yüz altmış altmış bir yılında Sadrazam Rüstem Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Tuğla ve kesme taş malzemenin birlikte kullanıldığı yapının ön cephesinde yirmi bir adet dükkanla iki kapı bulunmaktadır. Önümüzdeki caddenin kıvrımlı çizgisini izleyen sıra dükkanlar kervansarayın cephesine hareketli bir görünüm kazandırmaktadır. Ön bölümü oluşturan kuzey cephenin girintili görünümü ve batı cephesinin çarpık konumuna rağmen yapının planında geometrik bir düzen hakimdir ve sade bir arka cephesi bulunmaktadır. Büyük avlulu kısım şehir hanı, küçük avlulu kısım menzil hanı niteliğinde olup ikili işleve sahip yapı iki katlıdır. Büyük avlunun bulunduğu bölümün Mimar Sinan tarafından inşa edildiği bilinirken küçük avlunun çevrelediği yapının mimarı bilinmemektedir. İki avlu arasında bir geçitle bağlanan yapının büyük ve kareye yakın dikdörtgen avlusu, etrafını çevreleyen iki katlı galeriler ve avlu ortasında bir köşk mescitten meydana gelmektedir. Anadolu Selçuklu köşk mescitleriyle benzerliği bakımından önemli olan bu mescit bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda yıkılmıştır. Yapılan araştırma kazılarında mescidin döşemesi tespit edilebilmiştir. Yapının planında dört ilginç mimari özellik göze çarpmaktadır. Bunlar insanlarla hayvanlara ait ayrı mekanların oluşturulması, idarecilere ait mekanlarla hamam ve hela gibi ihtiyaç bölümlerinin bir araya toplanması, ibadet mekanının köşk mescit olarak kervansaray planı içinde ayrı ele alınması ve cepheyi sokağa uydurarak dükkanlara yer verilmesidir. Mimar Sinan'ın Edirne'de uyguladığı bir şema, Erzurum Rüstempaşa Kervansarayı planının tekrarlaması bakımından son derece önemlidir. Büyük Rüstem Paşa Hanı da denilen sol bölüm enlemesine sekiz, uzunlamasına altı kemerli revakla çevrelenen dikdörtgen bir avlunun dört tarafında gelişmiştir. Yuvarlak kemerle açılan giriş kapısı üzerinde bin yedi yüz elli üç bin yedi yüz elli dört tarihli bir kitabe yer almaktadır. Kapı sahanlığının üzeri yivli kubbe ile örtülüdür. Revakların gerisinde altı katta beşik tonozlu otuz beş oda, üst katta kubbeli galerilerin gerisinde yine kubbeli otuz sekiz oda yer alır. Bu odalarda ocak ve yanında bir nişle kapının karşısında eskiden pencere olup sonradan örüldüğü bilinen dikdörtgen biçimindeki iki niş daha bulunmaktadır. Odalardan sokak tarafındakilerin önünde zemin katta dükkanlar yer alır. Üstteki odalar dışa doğru büyüyerek iç içe çifte hacimli mekanlara dönüşmüştür. Katlar arasındaki bağlantı revakların içine yerleştirilen iki merdivenle helalara ve sağ bölüme geçiş ise odalar arasına konulan dehlizlerle sağlanmaktadır. Yapının Küçük Rüstem Paşa Hanı olarak da bilinen sağ bölümü zemin katında cephede dükkanlar, avlu çevresinde ahır, mutfak ve helalardan, üst katta konuk odalarından oluşur. Ahır bölümü ortada bir sıra haçvari ayakla ikiye bölünerek üstü iki sıra beşik tonozla boydan boya örtülmüştür. Daha küçük olan mutfak ve benzer bir mimari kuruluşa sahiptir. Üst katta ölçek ve plan kuruluşu farklı bir durum gösterir. Avluya bakan galerinin gerisinde çeşitli büyüklükte ve biçimde aynalı tonozla örtülmüş yirmi beş oda vardır. Bunlar yan yana ve sırt sırta birimler halinde yerleştirilmiş olup ilginç bir düzenleme gösterir. Kervansarayın avlu cephelerindeki bütün kemerler ve pencere alınlıkları tamamen değişik örnekteki tuğlalarla süslenmiştir. Avluya açılan revakların cepheleri taş ve tuğla sıralardan meydana getirilmiş, bitkisel ve geometrik süslemenin bir arada kullanıldığı yıldız şeklindeki taş rozetlerle süslenmiştir. Revakların gerisindeki mekanların cephelerinde pencere ve kapı kemerleri tuğladan yüzeysel kemerler halinde örülürken Alınlıklarındaki süsleme çok zengin tuğla dekorlarla gerçekleştirilmiştir. Korkuluk levhalarının farklı süslemeleri ise bu cephe düzenindeki ifadeyi bir kat daha kuvvetlendirmiştir. Giriş cepheleri diğer bütün cephelerde olduğu gibi taş ve tuğla sıralarıyla örülerek cephe klasik anlayıştaki kemerli pencerelerle mükemmel bir şekilde ifadelendirilmiştir. Ancak sivri kemerli pencerelerin dört köşe hale getirilmesi, gelişigüzel birçok pencerenin açılması ve ön cephedeki hafif, hafif sivri kemerlerin kapatılması ile yapının orijinal dokusu kısmen bozulmuştur. Binanın cephelerinde küçük açıklıklardan oluşan çok sayıda kuş evi yer almaktadır. Yapı bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından birkaç defa restore edilmiştir. bin dokuz yüz altmış altıdan itibaren tarihi ve turistik bir otel olarak kullanımına karar verilen kervansaray bin dokuz yüz yetmiş iki yılı Temmuz ayında hizmete açılmıştır. Rüstempaşa Kervansaray Oteli olarak kullanılan eser bin dokuz yüz seksen yılı Ağa Han Mimarlık Ödülü'ne layık bulunmuştur.